Kapı çalıyor.
Aa, Arda bağırıyor arkadaşlar, kapı çalıyormuş. Hemen gideyim de şu kapıya bakayım arkaya. Kim geldi ya? Tamam kardeşim tamam, ne güm güm güm. Aa fakir.
Birader, birader oğlum acil. Acil birader, inanamazsın ne oluyor?
Oğlum bir sakin ol lan. Soluk soluğa kalmışsın. Manyak mısın nesin? O arkaya mi geldiniz? Hoş geldiniz bakalım. Sizler video beğenmeyi ve kanalıma unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar. Aşağıdan video beğenmeyi ve kanalıma unutmayın arkadaşlar. Bunları yaptığınız takdirde inşallah dilediğiniz her şey olur. Amin. Hadi bakalım arkadaşlar. Aşağıdan video beğenmeyi ve kanalıma unutmayın arkadaşlar. Bunları yaparsınız. İnşallah virüs kapmazsınız arkadaşlar. Bu arada bildirimleri de açmayı unutmazsanız çok sevinirim.
Evet arkadaşlar, bildirimleri açın. Bakın kurabiye yiyorum. Nom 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 nom.
Afiyet olsun oğlum. Afiyet olsun.
Lan birader bırak lan şunu bir. Kurabiye murabiye başlatma lan. Acil oğlum. İkizin köyü ele geçiriyor abicim.
Ya fakir ne diyorsun ya? Ne ikizim köye ele geçecek kardeşim? Dalga mı geçiyorsun benimle? Sabah sabah ben de eğlenmeye mi geldin oğlum?
Hayır lan, inanmıyorsan gel de kendi gözlerinle bak birader.
Allah Allah, ciddi mi diyorsun lan? Ne ele geçirmesi fakir? Allah'ım yarabbim. Ne oluyor lan?
Oğlum inanamazsın, inanamazsın. Bak git de birader bak bakayım ne oluyormuş yani. Sen kendi gözlerinle gör abi.
Allah'ım yarabbim ne oluyor? Bir şey mi var lan? Aa, ne oluyor lan orada? Arkadaşlar ne oluyor? Oha! Arkadaşlar bütün köylüyü ayağına toplamış. Ne yapıyor lan bu?
Birader köye elmas dağıtıyor abicim. Ne yapacağız lan, durdurmamız lazım bu adamı. Köyü ele geçiriyor abi.
Arkadaşlar şimdi size kısa bir duyuru yapacağım. Arkadaşım Casper yeni bir kanal açtı arkadaşlar. Onun da kanalının linkini açıklamaya koyuyorum arkadaşlar. Onu da izleyebilirsiniz. Bu videodan sonra açıklamadaki linke basarak onun kanalına gidip abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım arkaya, çok güzel videolar gelecek onu da. Hadi şimdi videomuza geçelim. Allah Allah, demek köy elmas dağıtıyor ha. Allah'ım yarabbim, niye bu böyle yapıyor arkadaşlar? Şu anda köy elimden almaya çalışıyor galiba. Hadi fakir gidip eve bir plan kurmamız lazım.
Haklısın birader, eve gidelim ve bir plan kuralım, yoksa abicim bu köyü ele geçirecek ve bizi kovacak.
Evet fakir doğru diyorsun. Arkadaşlar vallahi billahi köyü resmen ele geçiriyor arkadaşlar yani. Anlamıyorum arkadaşlar ya. Durdurmamız lazım şu anda kendisini. Neyse arkadaşlar bir plan kuralım bakalım. Hadi bakalım arkadaşlar, vallahi bir plan kurma vakti. Evet köylü halkı, alın bakalım. Bunlar size feda olsun. Alın bunları bakalım. Ha, nasılsınız, memnun musunuz bakalım halinizden? Söyleyin bakalım.
Çok yaşa, çok yaşa. İkinci Metin çok yaşa.
İkinci Metin çok yaşa. Sen bundan sonra benim kralımsın.
Benim de kralımsın ikinci Metin, çok yaşa.
Harbiden ikinci Metin çok sağ ol.
Önemli değil çocuklar. Alın bakalım. Alın, biraz daha alın. <laughs> Aynen öyle. Herkes gelsin. Herkes alsın. Herkes faydalansın. Bundan sonra köyün kralı benim. Benim diyorsam benim. Anladınız mı lan? Tamam mı?
Tamamdır vallahi Metin. Metinci Metin vallahi. Bundan sonra köyün kralı sensin.
Yeğenim bundan sonra kral da sensin, ağa da sensin yeğenim.
Aynen öyle. Kral da sensin, ağa da sensin.
Aynen öyle. Sakın ha bir daha bana karşı gelmeyin. Bundan sonra birinci Metin, asıl Metin'e sakın ha biat etmeyin. Bundan sonra bana biat ediyorsunuz. Duydunuz mu beni köylüler? Alın bakalım size, alın. Daha fazla. <laughs> Arkadaşlar köyü şu anda ele geçiriyorum. <laughs> <laughs> Beni iyi dinleyin. Daha fazla elmas istiyor musunuz bakalım köylüler?
Aynen öyle vallahi, ben çok istiyorum.
Ben de yeğenim. Çoluğuma çocuğuma götürmem lazım. Ben de birader.
Tamam o zaman. Şimdi Metin'in evine saldırmaya gideceğiz. Ve siz de benimle geleceksiniz. Hepiniz saldıracaksınız. Duydun mu beni? Ha? Duydunuz mu bakalım köylüler?
Tamamdır vallahi, ben tamamım.
Ben de tamamım.
Ben de tamamım.
Ya ben de tamamım tabii ki de.
Tamamdır. Hadi bakalım gidiyoruz. Sakın ha yorumlara yazmayın şu anda evine saldıracağımız arkadaşlar.
Hadi kralım gidelim.
Aynen öyle kralım, gidelim. Hadi bakalım ikinci Metin kral, gidelim.
Tamamdır. Şimdi onun evini ateşe vereceğiz. Her tarafı kırın dökün. Tamam mı? Anlaşıldı mı bakalım?
Tamamdır vallahi.
Ben de tamamım.
Hadi gidiyoruz çocuklar. <laughs> Arkadaşlar vallahi billahi şu anda evi parçalayacağız. Hadi bakalım girin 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 girin. Saldırın.
Lan birader dışarıdan patırtı gürültü sesler geliyor.
Çık lan dışarı, çık.
Allah Allah, anlamadım arkadaşlar ne oluyor valla. Yukarıdan şöyle bir bakacağım arkadaşlar, dışarıda ne oluyor? Allah'ım yarabbim. Lan ne oluyor lan? Arkadaşlar bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor bir dakika. Şuradan şöyle hop tamamdır. Hii, arkadaşlar şehre ele veriyorlar. Ne oluyor lan? Köylüleri üstüme salmış. Hemen silah almam lazım fakir.
Birader ama o köylüler sana saldırırsa seni öldürürler birader.
Babacım köylüler geliyor.
Ya aşkım ne yapacağız?
Bilmiyorum çocuklar, bilmiyorum. Bir sakin olun bir dakika. Arkadaşlar tamamdır. Silahımı çektim. Lan sakin olun lan. Durun diyorum size, durun. Vallahi var ya hepinize tek tek sıkarım. Bak hepinize yetecek şarjörüm var. Haberin olsun. Hey Metin, silahı indir. Silahı indir ve beni dinle. Bundan sonra buranın kralı benim. Bunu sana kabul ettirmek için geldim. Eğer bunu kabul etmezsen buradaki bütün köylüleri üstüne salarım. Duydun mu beni? Lan bak ikinci Metin. Bütün şu an yani az bir şey para bulmuşsun. Gelmişsin köylüleri yani kandırmışsın ve bana saldırttırıyorsun. Bu köye ben bunca yıl hizmet verdim. Duydun mu lan beni? Uza hadi uza, yoksa saldırttırırım.
Uza lan uza. Hadi bakalım kralı dinle. Aynen öyle yeğenim, kralı dinle.
Tabii ki de kralı dinle beyefendi.
Lan konuşmayın lan. Konuşmayın vallahi. Hepinize sıkarım ha tek tek. Fakir ne yapacağız bilmiyorum kardeşim. Kaybolun lan, gidin buradan. Gidin. Bir daha da etrafı yakmaya sakın çalışmayın.
Saldırırım mı, saldırayım mı komutanım?
Hayır, saldırmayın saldırmayın, bırakın. Zaten ölmüş. <laughs> Sana ben ölmüşü göstereceğim ikinci Metin. Sen rahat ol. Arkadaşlar vallahi billahi köy var ya, ververeye verdi bu arkadaşlar. Ne yapacağız bilmiyorum.
Birader harbiden köyü ververeyi verdi abicim.
Evet köylüler, sizlere bir sürprizim var. Alın bakalım bu elmasları, alın.
Çok yaşa Kral Metin, çok yaşa.
Çok yaşa ikinci Metin. Çok yaşa yeğenim.
Çok yaşayın beyefendi. Siz olmasanız biz ne yapardık?
Hiç merak etmeyin çocuklar. Alın biraz daha, biraz daha. Size daha büyük bir sürprizim var. Buradaki bütün ATV'ler sizindir. Bunların hepsine binin ve şehri turlayın yani.
Yok artık, inanmıyorum.
Gerçekten mi yeğenim? Harbiden mi? İkinci Metin. Harbiden kralsın.
Önemli değil, önemli değil ya. Kıralım tabii ki oğlum. Alın bakalım lan elmasların hepsini. Alın bakalım, hepinize elmas var, hepinize. Arkadaşlar bu paraları Metin'den aldım. <laughs> Vallahi billahi arkadaşlar haberi yok. Sakın yorumlara yazmayın. Hadi bakalım. Alın bakalım. Size daha neler neler vereceğim. Siz benim dediklerimi yapacak mısınız bakalım ha? Hadi beyler konuşun.
Tabii ki de yapacağız beyefendi. İkinci Metin komutanım.
Tabii ki de istediğinizi yaparız, emrinizdeyiz.
Emrindeyim yeğenim.
Tamamdır beyefendiler. Hadi bakalım köylüler. Alın biraz daha. <laughs> Ya arkadaşlar o değil de benim bütün param bitmeye başladı. Param bitince acaba ne yapacağım? Neyse bakarız ona sonra. Arkadaşlar hadi bakalım indireceğim fakir, indireceğim kardeşim onu. Kafayı koydum.
Hadi birader, indir diyenler videoyu beğensin, hadi bakalım.
Arkadaşlar şu anda ağacın tepesine çıktık görüyoruz be. Büyük ağacımızın arkadaşlar. Ve şu anda indirmem gereken şurada biri var arkadaşlar. Onu indireceğim. Hadi bismillahirrahmanirrahim arkadaşlar. Hadi bakalım arkadaşlar. Şöyle birazdan nişan aldım arkadaşlar ve ateş atacağım. Ateş atacağım. Şu anda videoyu beğenin.
Hadi arkadaşlar videoyu beğenin. Videoyu beğenin abiler.
Hadi bakalım arkadaşlar ve Allah arkadaşlar tam tam tam. Bir dakika, şarjör yokmuş, şarjör yokmuş arkadaşlar. Hadi bakalım. O zaman mermi geliyor. Nefesimi tutuyorum ve mermiyi atıyorum. Hadi bakalım arkadaşlar.
Allah fakir.
Olmaz arkadaşlar, kaçırdım. Bir tane daha Allah. Hadi bakalım arkaya bir tane daha hop Allah kaçırdım yine. Fakir ne yapacağız?
Bilmiyorum birader, kaçmamız lazım. Aşağı atlayabilir miyiz?
Aşağı atlarsak ölebiliriz. Allah'ım yarabbim atladım arkadaşlar. Aa, Allah bacağımı incittim, bacağımı incittim. Kaç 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 kaç. Arkaya kaçmamız lazım.
Kaç birader, köylüler geliyor, kaç.
Tamam tamam fakir. Tamamdır kardeşim. Kaçıyorum arkaya, tamamdır. Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Hadi bakalım köylüler. Allah kahretsin, biri bana mı sıktı ya? Biri galiba bana sıktı. Lan köylüler koruyun lan beni.
Ya beyefendi öyle demeyin. Ya öyle.
Öyle demeyin ya. Allah Allah, Allah Allah ya. Bizi de öldürecekler sizin yüzünüzden. Ne yapacağız biz?
Bilmiyorum ne yapacağız?
Ya bir susun lan. Beni koruyacaksınız. Kralınızı koruyun lan. Köylüler susun lan. Vallahi var ya kimseye para vermem bak.
Hey sen haddini aşmaya başladın ha.
Aynen öyle. Sen haddini aşıyorsun he.
Aynen öyle vallahi, sen haddini aşıyorsun.
Harbiden kardeş bak var ya geri bas kafanı gözünü kırarım ha.
Ya tamam tamam köylüler, sakin olun. Ben size para vereceğim. Yani Allah bismillahirrahmanirrahim lan, yeter lan. Yok lan size para para. Kaybolun lan. Bundan sonra size para falan yok.
Hey Kendine gel lan.
Kendine gel vallahi var ya, kovalayın lan şunu.
Arkadaşlar kaçmam gerek. Olamaz. Lan gidin lan peşimden. Lan gidin köylüler. Gidin.
Gel lan buraya gel. Geberteceğiz seni.
Aynen öyle, gel buraya geberteceğim.
Allah Allah kahretsin arkadaşlar. Ne yapacağım ben bilmiyorum. Ya of ya, başıma bela oldular. Lan bırakın lan peşimi. Gitseniz oğlum. Lan manyak mısınız? Lan tamam para vereceğim. Alın lan. Alın gidin lan peşimden. Allah'ım ya Rabbim.
Birader bir şeyler oluyor mu?
Evet fakir valla kardeşim şu an köşeye sıkıştırıyorlar valla, sıkıştırıyorlar arkadaşlar gördüğünüz bir köşeye. Şimdi hemen bizim gitmemiz lazım. Hadi fakir, hadi bütün köylüler bizden olacak hadi.
Tamamdır birader, gidelim ama tehlikeli bak, bize saldırmasınlar.
Yok oğlum yok, saldırmazlar, sen benimle gel. Arkadaşlar vallahi bütün köylüler ikizlere saldırıyor, ikizime saldırıyor arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar parası bitiyor ikizimin ve para vermemeye başladı arkadaşlar. Sinirlendi köylüler vallahi arkadaşlar. Allah'ım yarabbim, hemen şöyle gidelim bakalım. Hey köylüler sakin olun, buraya bakın.
Aha hoş geldin bakalım. Ne var lan ne var? Sen de kesin ikizin gibisin değil mi?
Hayır ben ikizim gibi değilim. O paracı bir insan. O insanların hayatını riske atan birisi. Değil mi ikizim? Yani öyle değil ya. Ya oğlum deme öyle şeyler.
Ya demek öyle he.
Hı, demek öyle. Vay be, demek öyle ikizin. Biz bundan sonra senden yanayız. Pişman olduk.
Tamam tamam önemli değil valla, benden yana olun. Soyun ikizimi valla. Bütün paralarını da alın yani. Ben size izin veriyorum.
Çok sağ ol vallahi beyefendi.
Çok sağ olun.
Arkadaşlar videomuza soyayım yani, artık bundan sonra köyler bizden yana. Sasudikten hadi bakalım arkadaşlar. Sasudikten internetten hadi bakalım, tıkla tıkla tıkla. Sasudikten hadi bakalım arkadaşlar. O iki video tıklayın ve diğer videoları hadi bakalım tıklayın. Hepinize hoşçakalın ve görüşmek dileğiyle. Bay bay. Tıklayın arkadaşlar. Sağda soldaki hepinize hoşçakalın ve görüşmek dileğiyle. Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz beyler, bay bay.